Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ali abi hoş geldin, buyur.
Sağ ol, hayırlı işler.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ne yapıyorum? Ekmek mi dağıtıyorum?
Paça dağıtıyor abi.
<laughs> Ekmeğin yanındaki paçalar mı oluyor bunlar?
Aynen abi.
Ekmeğin özelliği de var mı? Yani bekletiliyor mu bir gün?
Bayat olacak tabii.
Bayat mı olacak paça?
Tabii. Paçanın yakışıyor bayat ekmek.
Yani paçayla bayat ekmek gibi.
Aynen abi.
Kaç günlük olacak?
Bir gün yeterli.
Bir günlük olacak.
Tabii.
Yani siz bir gün evvelden hazırlıyorsunuz ekmeği, değil mi?
Tabii bir gün önceden bayat ekmek ayırırız.
Evet.
Paça için.
Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz tarihi paçacı dükkanında. Ee, Canan kardeşlerin oluyor, Cihan mı oluyor? Nasıl oluyor?
Cihan.
Niye? Canan Cihan mı oluyor?
Cihan'dı. Dedem Cihan koymuş zaten adını.
Ya Cihan. Biz Canan niye diyor?
Cihan aynen.
Soyaddan dolayı.
Soyaddan Canan.
Evet, anlat şurayı bakalım. Gel bakayım, anlat. Nedir bunlar şimdi?
Paça.
Evet.
Kelle paçamız.
Şu aynı mısın?
Aynen kelle paçamız. İşkembe.
İşkembe göster, işkembe. Şanaş. Bu işkembe öyle mi?
Evet işkembemiz.
Bu mercimek.
Mercimek çorbamız.
Evet.
Ezogelin çorbamız.
Bunlar şimdi böyle nasıl hazırlanır?
Bunlar da öğlene sulu yemeklerimiz olacak inşallah. Tavuk haşlaması.
Evet. Tavuk haşlama.
Evet bu kuru fasulye pişiyor.
Evet. Şu nedir?
O paçanın suyu.
Evet, bak, bak geç bakayım şöyle bir göster bana. Paçanın suyunu göster. Paçanın kendi burada, suyu orada.
Kendi burada, suyu orada.
Buradan ne yapıyorsun? Bunun işlemi nasıl oluyor? Bir anlat bakayım. Geç geç şöyle. Evet.
Vallahi bunun işlemi biraz.
Ayrı ayrı akşam veriyorsunuz herhalde akşam.
Tabii akşam fırına süreriz paçayı.
Nereye veriyorsunuz?
Saat üç gibi. Ertesi gün tabii öğleden sonra üçte süreriz.
Gündüz üç gün, üç.
Gece saat ikide falan çıkartırlar fırından.
Evet.
Biz de gelir ayıklarız. Devam.
Yani şu fırına girmiş hali mi?
Tabii fırına girdi çıktı pişmiş hali bu.
Yani bu çömleklerde fırına giriyor.
Tabii şöyle büyük paça kazanlarımız var bizim.
Çıkart bakayım şunlar nasıl bir şeymiş görelim. Evet, onlara.
Aha oradan şeyleri göster istersen. Temizlikleri göstersin.
Ha, temizleri.
Bunlar bulaşıklar.
Göster bakayım şöyle.
Evet. Evet, geriye. Evet. Bunlar mı kazanlar?
Bu kazanlarda süreriz. on iki saat pişer.
Kazan bir kazan, bir kazan mı koyuyorsun?
Belli olmuyor. İşin durumuna göre bir kazan, iki kazan, üç kazan.
Şu anda mercimek veriyoruz.
Aynen mercimek.
Mercimek de bayağı gidiyor herhalde, öyle mi?
Gidiyor.
Paçasıyla meşhur ama mercimek de çıkarıyorsun.
Aynen.
Mercimek de meşhur mu yoksa?
Kaça kadar değil.
Öyle mi?
Tabii.
Evet. Yanında bulunduruyorsunuz yani.
Aynen.
Tamam.
Bu da Ahmet Canan'ın paçası.
Evet.
Rahmetlinin.
Biraz paça içtiniz değil mi? Yanaş kamera.
İşlem bizden takdir müşteriden.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz? Şöyle bir kısaca.
Hamamözü esnaflarından Hasan.
Hamamözü'nden geliyorsunuz herhalde. Öyle mi? Ne yapıyorsun esnaf burada? Dükkan mı?
Kahveci.
Kahveci. Siz?
Ben de memurum, Hamamözü'nden geliyorum.
Evet, şey, Hamamözü'nden.
Hamamözü'nden.
Çorbayı buradan içip Hamamözü'nde mesai mi buluyorsun?
<laughs> Böyle işimiz vardı, öyle bir geldik.
<laughs> Evet.
Ee, çorbamızı içelim dedik. Buranın ayrı bir hafızası var.
Evet.
Geçmişten bugüne. Benim bildiğim herhalde elli yıllık var herhalde burası.
Yok, yok.
Fazla.
sekseni sağlam.
yüz, yüz yirmiye geçiyor yani.
seksen mi herhalde? Değil mi?
Oraya geçiyor. Yüzü aşıyor yani.
Yani
Bir asırı geçti.
Tabii bizden öncesi de lokanta şimdi.
sabah erken, e, sabah erken deyince dedim oraya gidelim, orada içelim çorbamızı.
İyi. Çorba içtiniz o zaman.
Evet, çok güzel. Elinize sağlık. <laughs> Hadi abi.
A afiyet olsun valla.
Sağ olasın sen.
Peki.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Evet, çıkıyor.
Belli olmuyor. Kellenin durumuna bağlı. yirmi çıktı da oluyor, kırk çıktı da oluyor.
O zaman bir kelleden ne kadar çıkıyor diyelim?
otuz kırk anca.
otuz kırk. Ha, güzel. Burada mı sizin şimdi?
Aynen orası da bizim.
Arastayı kaplamışsınız herhalde ya.
İnşallah.
<laughs> iki, iki katlı. Evet. Tarihi mekandan bizim e, tarihi paşası meşhur olan Cihan kardeşler. E, kaçıncı kuşak oluyorsun sen şimdi?
üç.
Üçe girdi.
Dede.
Dörtte geliyor mu?
dört. Artık gelmez inşallah. Yüzden düştük.
<laughs> Son kuşak mı oluyorsun?
Yani inşallah ama bilmiyorum yine de. Biz de olmak diyordum, olduk.
Ha, iyi.
Allah'ım hayırlısını versin inşallah.
Amin cümlemize.